Arkadaşlar merhaba. İsmim Can, soy ismim Gencer. Var olan hukuk derslerini anlatan bir hocanızım. Alagöz T V'de vatandaşlık hukuku derslerini de beraber birlikte işleyeceğiz. Vatandaşlık hukukuna dair biraz dersimizi tanıyacak olursak dostlar, derse dair sağ üst köşeye yazıyorum. Derse dair dokuz sorumuz gelecek. Bu dokuz soru üçer üçer ayrılacak. Nasıl ayrılacak? üç soru anayasadan, üç soru anayasadan, üç soru idare hukukundan ve üç soru temel hukuk bilgisinden olmak üzere. Biz bu alanda ilk olarak üç soruluk temel hukuk kısmıyla başlayacağız. Derslerde çok bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Beraber hem öğrenip hem bilgi sahibi olacağız. Ders ufak bir tanıttıktan sonra dersimizin ilk konusu olan sosyal hayatı düzenleyen kurallar ile başlayacağız. Şimdi bireyin burada sosyal hayatı düzenleyen bir kurala neden ihtiyaç duyduğunu biraz düşünmek lazım. Biraz tarihte yolculuk yapacak olursak ilk insana gidelim. İlk insanın hayatında başka bir insan var mı? Yok. Tek başına yaşadığı bir hayat düşünelim. Tek başına yaşamasından kaynaklı uyması gereken herhangi bir kural var mı? E yok. Bütün her yer onun kendisine ve şahsına ait olan yerlerdi. Ancak bu insanın yanına başka bir insan daha koyduğumuzda insan insanla yaşamak, yani birlikte yaşamanın getirdiği belirli kurallarda olacak mı? Evet. İnsan insanla sosyalleşen bir varlık değil mi? Evet. Bu yoldan, yani bu bilgilerden yola çıkarsak demek ki sosyal hayatı düzenleyen kurallar da kendiliğinden karşımıza çıkacak. Peki sosyal hayatı düzenleyen kurallar nelerdir? Sosyal hayatı düzenleyen kurallardan ilki arkadaşlar din kurallarıdır. Peki din kuralları sosyal hayatı nasıl düzenler? Din kuralları, unutmayın ki yaratıcı ile kulları arasındaki emir ve yasakları belirten kurallar bütünüdür. Peki din kuralları, evet, yaratıcı ile kulları arasındaki emir ve yasakları belirten kurallar bütünü oldu. Peki sosyal hayata katkısı nedir? Unutmayın ki din kuralları ne der bana? Çalma der mi? Evet. Bakın bir başka insana ait mal varlığını korudu mu? Evet. Çalma dedi. Din kuralları kapan dedi mi? Evet. Kılık kıyafete karıştı mı? Yine sosyal hayata yönelik belirli haklarımı düzenledi mi? Düzenledi. Belirli davranış şekillerimi düzenledi. Din kuralları daha sonra alkol içme dedi mi? Evet. Yani sosyal hayatta kişilerin yapıp yapmayacağı şeyleri kurallar belirliyor mu din kuralları başlığı altında belirliyor. Peki din kurallarına herkes uymak zorunda mı? E kişi din kurallarına uymakla mükellef mi? Unutmayın ki arkadaşlar, kişi din kurallarına uymak zorunda değil. Ne dedik? Yaratıcı ile kulları arasındaki ilişkiyi düzenler. E kişi kurallara uymak istemiyorsa kişiyi zorla din kurallarına uydurabilir miyiz? Mesela Namaz vakitlerinde düşünelim ki cemaat namaz kılıyor. Ortamda biri de namaz kılmıyor. Cemaat zorla kılmayan kişiyi secdeye eğdirebilir mi? Hayır, eğdiremez değil mi? Demek ki din kurallarına uymayanları ben de bu kurala zorla uyduramıyorsam bu durum din kuralının yaptırımının manevi olduğu anlamına gelir. Demek ki din kuralının yaptırımı nasılmış? Manevi. Manevi yaptırım ne demek? Kural sana bir şey diyor ve sen o kurala uymuyorsan, o kurala uy diye de kural seni zorlamıyorsa, zor kullanmıyorsa bu yaptırımının manevi olduğu anlamına gelir. Düşünün, günah işleyen bir kimseye din kuralları kapsamında ne der cemaat ya da toplum? Yanacaksın der. Öleceksin, cennet var, cehennem var, kafir, zındık vesaire vesaire. Ne yaparız? Din kurallarına uymayanları bu başlık altında eleştirir miyiz? Evet. Ancak zorla onu din kurallarına uydurabilir miyiz? Hayır. Çünkü neden? Din kurallarının yaptırımı manevidir dostlar. Manevi yaptırım benim için ne demek? Din kurallarına uymadığın takdirde kimse seni o kurallara zorla uyduramıyorsa bu kuralın manevi olduğu, bu kuralın yaptırımının manevi olduğu anlamına gelecektir. Manevidir. Peki bir diğeri, din kuralları yazılı mıdır, sözlü müdür? Din kuralı yazılı kurallar bütünüdür değil mi arkadaşlar? Yazılı. Hocam sözlü değil mi? Hayır değil. Din kuralları, kutsal kitaplar var mı arkadaşlar? <coughs> Evet var. Demek ki din kuralları nasıl kurallar bütünüymüş? Yazılı kurallar bütünüdür arkadaşlar din kuralları. Sosyal hayatımı düzenleyen ilk kuralım neymiş demek ki benim? Din kuralı. Anlaşmışızdır umarım. Geldim. Sosyal hayatı düzenleyen ikinci kuralım ahlak kuralı. Ahlak kuralı nedir? Ya da bir başka deyişle kendimize soralım dersi dinlerken de e ben ahlaklı bir insan mıyım? Bu tanımı, yani ahlak kuralının tanımını öğrenmeden önce kendinizi ahlaklı buluyor musunuz, bulmuyor musunuz? Buluyorsanız hangi kısaslardan yola çıktınız? Bulmuyorsanız neden bulmuyorsunuz? Kendi kendinize bir cevaplanma, cevap vermenizi öneririm. Çünkü ahlak kuralları toplumda çok doğru bilinmeyen kurallardır. Peki ahlak kuralları nelerdir? Ahlak kurallarına diyeceğim ki kişinin, kişinin başka bir insana karşı olan, başka bir insana karşı olan, insana karşı olan düşünce ve davranışlarını düzenleyen, düşünce ve davranışlarını düzenleyen kurallar bütünüdür.
Demek ki ahlak kuralları neyi düzenliyor arkadaşlar? Ahlak kuralları bir kişinin başka bir kişiye karşı var olan düşünce ve davranışlarını düzenleyen kurallar bütünüdür. Kişi ahlak kurallarına uymak zorunda mı? Eğer uymaz ise nasıl bir yaptırımla karşılaşır? Şimdi arkadaşlar, ahlak kuralları bir başka insana karşı olan düşünce ve davranışlarımı düzenleyen kurallar bütünü müydü? Evet, bir başka insana karşı olan düşünce ve davranışlarımı düzenleyen kurallar bütünüydü. Peki nedir bunlar? Mesela yardımsever olmak. Bir insana yardım ediyoruz. Nasıl bir insan olduk? Ahlaklı bir insan olduk. Anlaştık mı? Bir insan hakkında iyi konuşmak. Nasıl ahlaklı olduk? Ee, nasıl bir insan olduk? Ahlaklı bir insan olduk. Ahlak kuralları kendi içerisinde ikiye ayrılır. Nasıl ayrılacak ahlak kuralları kendi içerisinde ikiye? Subjektif ahlak kuralları ve objektif ahlak kuralları olmak üzere. Eğer düşüncedeyse mesela yardım etmeyi düşünüyorsun. Bu subjektif olarak ahlaklı bir bireysin demektir. E yardım ettin, artık başkalarının da senin yardım ettiğinden haberdar olması mümkün mü? Evet, mümkün değil mi? İnsana yardım ederken düşünceni sadece sen bilirsin. Bundan kaynaklı. Sadece düşüncedeyse ben buna subjektif derim. Artık bunu fiile döktün ve yardım ettin. Başka insanlar da bunu davranışına sergilediğin için, davranışına indirgediğin için gördüler mi? Evet. Buna da ben objektif ahlak kuralları derim arkadaşlar. E ne öğrendim? Ahlak kuralı düşüncedeyse subjektif, davranıştaysa objektiftir. Peki ahlak kuralına uymadığımda yaptırımı nasıldır? Beni zorla ahlaklı hale getirebilirler mi? Ahlak kuralına uymadığında kişiler seni nasıl eleştirir? Ahlaksız insan, puh yazıklar olsun sana gibi söylemlerle karşılaşır mıyız? Evet, karşılaşırız. Ancak zorla beni ahlaklı insan yapabilirler mi? Hayır, yapamazlar. Aynı ahlaksızlığı başka insanlara karşı da yapabilme hürriyetine sahip. Yani bir kurala uymadım ve o kural da bana zorla bunu yaptıramadı. Bu kuralın yaptırımının ne anlama geldiğini gösterecek bize. Manevi anlama geldiğini gösterecek arkadaşlar. Demek ki ahlak kuralının yaptırımı nasıldır yine? Manevi yaptırımına sahiptir arkadaşlar. Bana zorla bir durumu hala yaptıramadı. Geldim üçüncü sosyal hayatımı düzenleyen kuralıma. Peki sosyal hayatımı düzenleyen üçüncü kuralım nedir? Görgü kuralları diyorum arkadaşlar. Görgü kuralları nedir? Görgülü bir insan mıyız? Bir bakalım. Arkadaşlar görgü kuralları kişinin kendi davranışlarını düzenlediği kurallar bütünüdür. Kendi davranışları.
Demek ki kişi görgü kuralları kapsamında kendi davranışlarını düzenler. Eğer kişinin kendi davranışlarını düzenlemesine biz ne diyormuşuz demek ki? Görgü kuralları diyoruz. Eğer kişi kendi davranışlarını düzenlemiyor, davranışları sıkıntılıysa biz o insana görgüsüz bir insan deriz. Hemen bir örnek verelim, aklınızda kalıcı olsun. Acıktınız, bir restoranta gittiniz, yemek yiyeceksiniz. Ancak karşı masanızda öyle bir yaratık oturuyor ki ağzını açtığında küçük dilini görüyorsunuz. Siz bu vatandaşa ahlaksız mı dersiniz, görgüsüz mü dersiniz? Görgüsüz deriz değil mi? Bana bir zararı yok. Peki şöyle bir ihtimalimiz var mı? Bu yaratığın, bu vatandaşın pardon yanına gidip sağ elimizle alt çenesini, sol elimizle üst çenesini tutup kapatma hakkımız var mı? Bak böyle yiyeceksin değişik deme hakkına sahip miyiz? Değiliz. Neden? Çünkü görgü kurallarının yaptırımı manevidir. Eğer ben vatandaşın yanına gidip zorla ağzını kapattırırsam bu suçtur değil mi arkadaşlar? Yaralamam gerekir onu. E bu da suçtur. E suç işlememek adına yaptırım nasıldır? Manevidir. Görgü kurallarına uyulmadığında yaptırımı manevidir. Peki bu manevi yaptırım ne demek? Kişiye ne diye seslenirler? Görgüsüz insan diye seslenirler değil mi? Bu bir yaptırımdır. Unutma ki görgü kuralları yazılı mıdır, sözlü müdür? Arkadaşlar görgü kurallarına yazılı diyen hoca arkadaşlarımız da mevcut. Sözlüdür diyen hoca arkadaşlarımız da mevcut. Ancak biz yazılı olduğunu düşünen ekibin içerisindeyiz. Neden? Çünkü adab-ı muaşeret dediğimiz görgü kitapları, adab-ı muaşeret dediğimiz görgü kitapları mevcuttur. Muaşa, muaşeret. Yazamadık. Şurayı karalayalım. Şuradan devam edelim. Muaşeret. Evet. Adab-ı muaşeret dediğimiz görgü kitapları mevcut muymuş? Mevcuttur arkadaşlar. Demek ki neymiş? Görgü kuralları kendi davranışımı düzenlediğim kurallar bütünüymüş. Görgü kurallarına uyulmadığında yaptırımı nasılmış? Görgü kurallarına uyulmamasının sonucunda yaptırımı manevi yaptırıma sahiptir. Ancak e, yazılı mıdır, sözlü müdür kısmına geldiğimizde ise göz, görgü kuralları benim için yazılı kurallardır diyeceğim. Şimdi arkadaşlar kaç tane kural öğrendim? Dört tane. Din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları. Bir, bu üç kural bir insanı düzeltmeye yeter mi?
Bir insan din kurallarına uymuyorsa zorla uyduramıyorum. Ahlak kurallarına uymuyorsa zorla ahlaklı bir hale getiremiyorum. Görgü kurallarına uymuyorsa zorla görgülü bir hale getiremiyorum. Yani bu vatandaşımız normal bir insan gibi davranmaya, bu kural, davrandırmaya bu kurallar yeterli mi? Maalesef arkadaşlar yetmedi değil mi? Sadece ayıplayıp kınayıp geçtik. Zaten bunların yaptırımının ne anlama geldiğini bileceğiz. Manevi. Manevi yaptırım ne demekti? Ayıplamak, eleştirmek, kınamak ve benzeri durumlar. Ancak ayıplamak, eleştirmek, kınamak bir insanı düzeltmeye yeter mi? Yetmez güzel arkadaşlarım, yetmez. E bu durumda diyeceğiz ki artık hayatımızda öyle bir kural olmalı ki ya bu kuralı ben uymam gerekiyor ya bu kurala benim uymam gerekiyor. Eğer bu kurala uymaz isem bu kural bana zorla yerine getirtilir. Mesela nedir bu kurallar? Hukuk kuralları. Sen hukuk kurallarını ihlal ettiğinde ben seni bu kurala zorla da olsa uyduruyor muyum? Evet. Bakın zorla yerine getirdim mi? Evet. Demek ki hukuk kurallarının yaptırımı nasıldır? Maddidir arkadaşlar. Zorla yaptırdım bir şeyi. Zorla yaptırmadımsa manevi anlama geliyordu. Zorla yaptırdım maddidir. Ne diyormuş hukuk kuralları? Devlet tarafından konulmuş uyulmadığında dikkat maddi yaptırımlar uygulanan kurallardır. Bu kuralın amacı toplumun güvenliğini ve adaleti sağlamak ve ihtiyaç duydukları konulara cevap vermektir arkadaşlar. Yani hukuk kuralları uyulmadığında karşılığında maddi yaptırım uygulanan kurallar bütünüdür. Kişinin hukuk kurallarını ihlal etmesi neticesinde kişi maddi yaptırımlarla o kurala zoraki de olsa uydurulur arkadaşlar, anlaştık mı? Peki bu hukuk kurallarının maddi yaptırımları nelerdir? Hadi onlara bakalım. Hukuk kurallarının maddi yaptırımlarından birincisi cezadır arkadaşlar. Eğer sen bir kurala uymuyorsan ben sana o kurala nasıl uyduracağım? Zorla. Peki ne yapıyorum ilk olarak? Ceza verebilirim. Yani ilk maddi yaptırımım cezadır arkadaşlar. Demek ki bu beşi benim için neymiş? Maddi yaptırım türleridir arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaşmışızdır diye ümit ediyorum. Bu maddi yaptırım türlerinden ilki benim için nedir? Ceza. Peki ceza nedir? Kime verilir? Ceza suçluya verilir değil mi? Suç fiilini işleyene verilir. Peki suç nedir? Suç T C K'nın ihlali demektir. T C K ne demek?
Türk Ceza Kanunu'nun ihlaline ben suç diyeceğim arkadaşım. Türk Ceza Kanunu'nun ihlal edilmesi suçtur. Hocam her kanunun ihlal edilmesi suç mudur? Değildir. Sadece Türk Ceza Kanunu'nun ihlal edilmesi suçtur. Neden? Çünkü bir şey suç mu değil mi? Bunu belirleyen kanun Türk Ceza Kanunu'dur. Başka hiçbir kanun suç ve ceza belirlemez arkadaşlar. Bu sebepten kaynaklı suç nedir? Türk Ceza Kanunu'nun ihlal edilmesine ben suç diyeceğim arkadaşlar. Peki ceza bizde kaça ayrılır? Arkadaşlar ceza hapis cezası olmak üzere hapis cezası ve yanı sıra adli para cezası olmak üzere iki başlıkta toplanır. Hapis cezası kendi içerisinde üçe ayrılır. Ağırlaştırılmış müebbet, müebbet ve süreli hapis cezası olmak üzere. Ağırlaştırılmış müebbet, müebbet ve süreli hapis cezası olmak üzere ben hapis cezasını kaça ayırdım? üçe. Ağırlaştırılmış müebbet ne demek? Müebbet ne demek? Arasındaki fark nedir? Ya da bunlar kaçar yıldır gibi sorularla karşılaşabiliriz. Unutmayın ki ağırlaştırılmış müebbet de müebbet de kişiye yaşamı boyunca çektirilen hapsi ifade eder. Yani bunların bir süresi yoktur. Ancak şöyle bir durum vardır. Eğer ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını aldın, otuz yıl cezaevinde akıllı uslu yatar isen otuz yıldan sonra cezanın geri kalanını dışarıda çekebilirsin. Unutma, bu süre benim için koşullu salıverme süresidir. Bu şu anlama gelmeyecek. Ağırlaştırılmış müebbet otuz yıldır anlamına gelmeyecek. Gerek ağırlaştırılmış müebbet, gerekse müebbet kişiye yaşamı boyunca çektirilen hapsi ifade eder. otuz yıl boyunca sadece akıllı uslu yatarsam devlet cezanın geri kalanını bana dışarıda infaz ettiriyor. Yani dışarıda çektiriyor. Burada hemfikiriz. Müebbette ise bu süre yirmi dört yıldır. Peki ağırlaştırılmış müebbet ile müebbet arasındaki fark nedir? Unutmayın ki ağırlaştırılmış müebbet sıkı güvenlik rejimi tedbirlerine göre çektirilir. E yani hocam, yanisi şu. Sıkı güvenlik rejimi tedbirlerine göre derken tek kişilik hücrede bir ömür yatarsın arkadaşım. Anlaştık mı? Anlaşmışızdır diye umut ediyorum. Müebbet ise koğuş halinde kalabilirsin arkadaşlar. Arasındaki fark budur. Birinde koşullu salıverme süresi otuz yıl ki bu ağırlaştırılmış müebbet, diğerinde ise yirmi dört yıldır ki bu da müebbettir. Buralarda anlaştığımızı düşünüyorum. Geldim süreli hapis cezasına. Süreli hapis cezası arkadaşlar bir aydan az, yirmi yıldan fazla olmayan hapsi ifade eder. Olmayan hapsi ifade eder. Bir aydan az, yirmi yıldan fazla olmayan hapis cezaları benim için neydi? Süreli hapis cezası. Bir de unutmayın ki bir yıl ve altına ben kısa süreli hapis cezası derim. Bir yıl ve altı. Ne diyormuşum? Kısa süreli hapis cezası. Anlaştık umarım. Geldim adli para cezası ne demek? Diyorum ki beş günden az olmayan, beş günden az olmayan, yedi yüz otuz günden fazla olmayan mahkumiyetler, fazla olmayan hapis cezaları, mahkumiyetler, hapis cezaları A P C, adli para cezasının kısaltılmışı olarak, kısaltılmışı olarak bileceğiz arkadaşlar. A P C'ye çevrilebilir. Yani bir suç işledin, gittin mahkemede yargılandın ve hakim sana kararını açıkladı. Dedi ki sana doksan günlük hapis cezası veriyorum. doksan gün beş günden az, yedi yüz otuz günden fazla olmayacak dediğimiz aralıkta mı? Evet, bu aralıkta. Demek ki bu doksan günlük hapis cezası adli para cezasına dönüştürülebilir mi? Tabiatıyla dönüştürülebilir arkadaşlar. Ne olurmuş? Bu doksan günlük hapis cezası adli para cezasına dönüştürülebilecek. Anlaştık mı bu noktada? Anlaştık sanırım. doksan günlük hapis cezası ne oluyormuş? Adli para cezasına dönüştürüyormuş. Peki adli para cezasına dönüştürülürken hakim ne yapar? yüz T L'den az, beş yüz T L'den de fazla olmamak üzere bu aralıkta bir rakam belirler. Her bir günü bu rakam belirlediği rakamla çarparız. Bakın bu adli para cezasının alt sınırı ve üst sınırıdır. Demek ki adli para cezası çevrilirken, e, hapis cezası adli para cezasına çevrilirken en az yüz T L ile çarpılır, en fazla beş yüz T L ile. Bu aralıkta yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz vesaireler de olabilir. Ancak yüz T L'den az olmayacak, beş yüz T L'den de fazla olmayacak. Unutma ki bu değişiklik çok yeni bir değişikliktir. Yaklaşık on gün öncelik bir değişikliktir. Eski kaynaklarda bu değişikliklere değinilmemiştir. Aman dikkat edin. yirmi T L ve yüz T L olarak görülebilir hala. O artık değişti bizler için. Bu rakamlar arttırıldı. yüz T L ve beş yüz T L'ye çıkartıldı. Hakim geldi bana dedi ki atıyorum yüz T L. Hapis cezam ne kadardı? doksan gün. doksanla yüzü çarpacağım ve diyeceğim ki hakkında dokuz bin T L'lik adli para cezasına hükmedildi. Anlaştık mı adli para cezasının nasıl bulunduğu hususunda? Bence anlaştık arkadaşlar. Adli para cezasını bitirdiysek Cebri icra dediğimiz ikinci yaptırım türüne geçebiliriz. Cebri icra. Bizim için neymiş cebri icra? Yaptırım türlerimizden bir ikincisidir. Hangi yaptırım? Hukukun maddi yaptırımları değil mi? Hukuk kurallarının maddi yaptırımları olur. Cebri icra ne demek? Şimdi arkadaşlar cebir ne demek? Zor kullanmak demek değil mi? İcra ne demek? Yapmak, etmek, yerine getirmek değil mi? Demek ki cebri icra zorla yerine getirmek demektir. Zorla yerine getirmek. Peki neler zorla yerine getirilir? Diyorum ki senin bir alacak hakkın var ya da herhangi bir hakkın var ancak karşı taraf sana bu hakkını teslim etmiyor. E sana bu hakkını teslim etmediğinde sen bu hakkına nasıl ulaşacaksın? Bu bir varsayalım para alacağı olsun. Verdiğin borç sana geri vermiyor. Bu borcu yani bu parayı geri şahıstan nasıl alacaksın? Ne diyeceksin bu parayı şahıstan alırken? Ver paramı. E, güle oynaya veren bir vatandaş değil. O zaman ben artık devletimden yardım isteyeceğim. Gideceğim bir icra dairesine. Artık borç verdiğime dair elimde var olan deliller neyse sunacağım ve icra dairesinden kendisinden, kendisinde paramın tahsil edilmesini talep edeceğim. İcra dairesi güle oynaya mı ister bu parayı? Hayır. Zor kullanır. Önce bir ödeme emri gönderir ve der ki yedi gün içinde gel bu parayı öde. Ödemez isen evine gelir mallarını haczederim. Yani icra dairesi bakın zor kullandı mı? Evet. Ve icra dairesi malları haczederek, malları satarak, maldan elde ettiği parayı bana vererek alacağıma ulaşmamı sağladı mı? Evet. Yani şu an icra dairesi zorla yerine getirdi mi? Evet. Unutma ki zorla yerine getirmek hukukun maddi yaptırımlarından biridir. Bir diğer ismi ise cebri icradır arkadaşlar. Anlaştık umarım. Hukukun maddi yaptırımlarından üçüncüsüne geldim. Üçüncüsü benim için tazminattır. Peki tazminat nedir? Diyeceğim ki haksız bir fiilinden kaynaklı, haksız bir fiilinden kaynaklı, haksız bir fiilinden kaynaklı başka bir kişiye, başka bir kişiye verilen zarar, verilen zarar bu başlık altında giderilir. Bu başlık altında giderilir. Hocam ne demek istiyorsun? Giderilir. Şunu demek istiyorum güzel arkadaşım. Şimdi tazminat.
Kişiye verdiğim zararı gidermek için uygulanan bir hukuk yolu muymuş? Evet. Bir yaptırım mıymış? Evet. Nasıl olacak? Altınızda bir aracınız var ve hiçbir trafik kuralına uymadan süratle ilerliyorsunuz. Karşıdan karşıya geçmekte olan bir vatandaşı ezdiniz. Vatandaşın iki ayağı da kullanılmaz hale geldi. E varsayalım ki bu vatandaş futbolcu olsun ve yaşı da yirmi olsun. Bu vatandaş kaç yaşına kadar futbol oynayacak? Atıyorum otuz, otuz beş, kırk. Bu vatandaşın o yaşa kadar kazanacağı bütün paraları artık sen ona vereceksin. Neden? Çünkü sen bu vatandaşın çalışarak para kazanmasının önüne geçtin mi? Evet. Nasıl geçtin peki? Engel oldun. Nasıl engel oldun peki? Ayaklarına kaza sonucunda kaybetmesine sebebiyet verdiğin için bu vatandaş artık kazanarak, yani çalışarak para kazanamayacak. E, kazanamadığına göre cebinde para azalacak mı? Evet. İşte o azalan parayı sen karşılayacaksın. Tazminat ikiye ayrılır arkadaşlar. Bunlardan birincisi maddi tazminat. İkincisi ise manevi tazminat. Maddi tazminat cepte azalan paradır arkadaşlar. Para nerede azalan para ancak? Cepte azalan para. Cepte azalan parayı karşılıyorsan bunun adı maddi tazminattır. Eğer kişinin psikolojik bir durumda rahatsızlığı başlamış ise, aynalara küsmüş, bunalıma girmiş vesaire ise bu başlık altında ödenen tazminatın adı da manevi tazminattır. Yani manevi tazminat ne karşılığında ödenir? Ruhsal çöküntü karşılığında ödenir. Ruhsal çöküntü karşılığında manevi tazminat ödenir. Unutma ki manevi tazminat hiçbir zaman maddi tazminatı geçemez. Ve yine unutma ki tazminat sebepsiz zenginleşme aracı olarak kullanılmaz. Yani gidip uçuk tazminatlar isteyemezsin. İstesen de söz konusu hakim o uçuk tazminatlara hükmetmez arkadaşlar. Neden? Çünkü tazminat zenginleşme aracı olarak kullanılamaz. Anlaştık sanırım bu noktada da dostlar.